7. ayın 6'sı 2025 yılı bir manzara görünümü. Güneş gözüme düşüyor. Sizi görmekte zorlanıyorum. 7. ayın 6'sı bir pazar günü. Yine çıktık yollara, daha doğrusu dağlara. Yollarda bulurum seni, takvimlerden sorarım seni. Kefinden Çitli'ye doğru yürüyüşümüzü tamamlıyoruz. Birazdan Çitlik mevkine geldikten sonra Çitlik'teki çeşmelerimiz akmadığı için Kisi'ye doğru çeşmeye geçmeyi düşünüyoruz. Akşam güneşinin batmasına az bir zaman kaldı. Ama gökyüzünde ay ışığı olduğu için ay ışığını güneş olarak değerlendirip gece yolumuza devam etmeyi düşünüyoruz. Biraz uzun zamandır yürümediğimiz için bacaklarımızın ne kadar gideceğini tahmin edemediğimiz için kısa mesafeli tahmini 10 kilometre bir yürüyüş yapmayı hesaplıyoruz. Yürüyüşümüze katkıda bulunan T Almanyalardan beni sevip saydığı için gelip abonem olan YouTube sayfamdan Ayhan Kayhan Bey'e sevgi ve saygılarımızı sunuyor. Hoş geldin diyoruz.
Hoş bulduk.
Kendisinin şehirden, mikroplardan, o kötü havalardan kopup doğanın içerisinde kendini çok huzurlu ve mutlu olduğunu bizlere söyledi. Ama sizlerin de duyması için kendisine soralım. Beyefendi, biraz sıcağı hesaba katmadan ormanı nasıl buldunuz?
Doğa güzeldir derim ben. Doğa içinde huzurluk, huzur vardır, huzur buluyorum. Hepinize tavsiye ederim. İzci'nin takibindeyiz.
<laughs> Alaaddin Göksu, Ayhan Kayhan'la iki kişilik bir gezintinin akşam güneşiyle biraz yanarız.
Alaaddin İzci'nin.
Arkadaşımız karardı. <laughs> Almanya'da güneş görmemiş. Buraya gelince güneş yaktı. <laughs> Biz de ona benzemeye çalıştık.
Haydi bakalım.
Hadi bakayım yolumuzda ormanı gösterelim. Ormanımız, ormanın içindeyiz. Hakkımızda hayırlısı. Hayırlı yolculuklar. Ay ışığını da göstereyim. Ay dede. Ay dede birazdan yolumuzu aydınlatacak. Geceye bilerek kalıyoruz. Çünkü güneşte yürüyemedik, yandık. Ayhan Bey çok heyecanlı. Bakın bizden önce sanki yolları biliyormuş gibi gidiyor. Gezimiz devam etmekte. 6. ayın 7. ayın 6'sı, 7. ayın 6'sında Almanya'dan benim videolarımı izleyip hayranlık duyan abonem, hayranım Ayhan Kayhan'la gezmeye devam ediyoruz.
Dağlardaki çeşmelerin sularının tadını çok tuhaf olduğunu söylüyor. Çünkü neden? Ağaçların stillerinden, köklerinden, topraktan elenmiş bir su olduğu için, şehirdeki o baraj sularına alışkın olduğu için buranın sularının tadını beğenmediğini, bir tuhaf geldiğini söylüyor. Akşam güneşi battı. Ormanın içerisindeyiz. Kendini bir korku sardı. İşte çünkü biraz önce kurtlar oluşuyordu. Bir sürü vardı. Kurdun verdiği o uluma sesiyle kalbinin atışı, gup gup atışı ortaya çıktı. Diyor hava çok kararmadan geri dönelim. Bakalım nasip. Yanıyor beyefendi. <laughs> Durun bakın bakın. Suları çok az olduğu için bu sene çeşmelerimizin suları çok akmadığı için doldurup doldurup kendini ıslatıyor. Hayırlısı, geziyoruz, ormandayız. Hakkımızda hayırlısı. Ormanın derinliklerindeyiz. Bu ikinci video, bir de üçüncü videomuzla sizinle vedalaşacağız. Güneşin batımıyla beraber. Şimdilik hoşçakalın. Akşam güneşi battı. Almanya'dan gelen misafirimle gezerken dağdaki bir çeşmenin başında başka insanlarla tanıştık. Onlar da bizlere kavun ikramında bulundular. Akşam güneşinin batımıyla ay kendini gösterdi. Ay parlıyor. Yolumuz şimdi köye doğru gitmekteyiz. Telefonda, kamerada sanki gündüz gibi gösteriyor ama şu an hava karanlık. Yani alacakaranlık. Nasıl oluyorsa ekran çok net gösteriyor. Almanca arkadaşımızın gidişine bak. Karanlıktan korktuğu için önden fırladı gidiyor. Haydi hayırlısı bakalım. Evet, gündüzden belli gezmiş olduğumuz sevgili hayranımla geldik. Beyefendiyle beraberiz. Gece ayın ışığındayız. Son noktayı koyduk. Köyümüze döndük. Şu an ormanın içerisindeyiz. Köyümüze son 1 kilometre kalası yerdeyiz. Sabahtan belli gezdik gezdik ve nihayetinde Aydede'yi telefonumuz göstermiyor, kameramız kötü. Evet, işte gördü Aydede. Arkadaşımızla beraber Almanya'dan gelen hayranım Kendisi de fotoğraf çekilmeye bugün doyamadı. Çeşmelerimizden su içmeye doyamadı. Ve son yolculuğumuzu ayın ışığında, ormanda tamamlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. 8. 7. ayın 6'sı 2025. Hep 8. ay diyorum bugün de. Hayırlı geceler.